Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cüz 2, Sure 2, Bakara Suresi, sayfa 28. Uhille helal kılındı. Lekum size leyletas siyami oruç günü gecesi er-rafetü yaklaşmak ila nisaikum kadınlarınıza. Hünne onlar libasun örtüdür. Lekum sizin için ve entüm siz de libasün örtüsünüz lehunne onlar için. Alime bildi Allahu Allah ennekum elbette ki siz kuntum oldunuz tahtanun kötülük ediyor oldunuz. Enfusekum kendinize fetâbe kabul etti tevbesini aleykum sizin üzerinize ve afe ve kusurlarınızı affetti ankum sizden. Fel'âne bundan böyle bâşirûhunne hanımlarınıza yaklaşın. Vebtegû ve isteyin ma ketebe yazdığı şeyi Allahu Allah lekum size. Ve kulü yiyin veşrebu için hatta ta ki yetebeyyene ayırt edinceye değin lekum sizin için el haytu ipliği el ebyallu beyaz ipliği minel haytil esvedi siyah iplikten minel fecri o fecirdir. Sümme sonra etimmu tamamlayın es-siyame orucu ilel leyli geceye kadar. Ve la tübâşirûhunne hanımlarınıza yaklaşmayın. Ve entum halbuki siz akifun itikafta olduğunuz müddetçe yapanlarsınız. Fil mesacidi mescitlerde. Tilke işte bu hududullahi Allah'ın sınırlarıdır. Fe la tegrabuha sakın o sınırlara yaklaşmayın. Kezalike işte böyledir. Yübeyyunu Allah beyan eder açıklar. Allahu Allah ayatihi ayetlerini linnâsi insanlara leallehum umulur ki onlar yettegûn sakınırlar yani takva sahibi olsunlar diye. Uhille lekum leyletes siyâmir rafethu ilâ nisâikum hunne libâsun lekum ve entüm libâsun lehun. Alimallahu ennekum kuntum tehtanûne enfusekum fetâbe aleykum ve afâ ankum. فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ فَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ اَتِمُّوا الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. 187. O oruç gecesi kadınlarınıza yaklaşmanız size helal kılındı. Onlar sizin için bir örtü, siz de onlar için bir örtü durumundasınız. Allah nefsinize güvenemeyeceğinizi, yani kötülük edeceğinizi bildiği için müracaatınızı kabul buyurdu ve sizi bağışladı. Şimdi onlara yaklaşın ve Allah'ın sizler için yazdığını isteyin. Ve ta fecrin beyaz ipliği siyah iplikten size seçilinceye kadar yiyin için. Sonra da ertesi geceye kadar orucu tam tutun. Bununla beraber siz mescitlerde itikaf halinde iken onlara yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Sakın onlara yaklaşmayın. Allah ayetlerini insanlara böyle açıklıyor ki sakınıp korunsunlar. وَلَا تَأْكُلُوا yemeyin. Emvâlekum mallarınızı. Beynekum aranızda bil batıli batıl yolla. Ve tudlu ve vermeyin biha onları ilel hukkami hakimlere. Lite'kulu yeme gayesiyle. Ferikan bir kısmını min emvalin nasi insanların mallarından bil ifme günah ile ve entüm halbuki siz ta'lemun biliyor olduğunuz halde. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ فَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. 188. Bir de aranızda mallarınızı batıl sebeplerle yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile bile günah ile yemek için o malları hakimlere rüşvet olarak vermeyin. Yes'elûneke sana soruyorlar. Anil ehille hilallerden. Kul de ki hiye o mevakitu vakit ölçüleridir. Linnâsi insanlara vel hacci ve hac içindir. Ve leyse değildir. El birru iyilik değildir. Bi en te'kutu gelmenize. El buyute evlere min zuhurihe arkalarından. Velakinne fa ancak el birra iyilik menitteka takva sahibi olanlar içindir.
Ve tu gelin fil buyuti evlere min ebvabiye kapılarından. Vettegû ve korkun. Allah'a Allah'tan leallekum umulur ki siz tuflihun kurtuluşa eresiniz. Yes'elûneke anil ehilleh kul hiye mevâqîtu linnâsi vel hac ve leysel birru bi en te'tul buyûte min zuhûriha velâkinnel birra men ittekâ fe'tul buyûte min ebvâbiha وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Sana 189. Sana hilallerden soruyorlar. De ki onlar insanlar içinde, hac içinde vakit ölçüleridir. Bununla beraber iyilik evlere arkalarından gelmeniz değildir. Fakat iyiliğe eren, kötülükten korunan kimselerdir. Evlere kapılarından gelin. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Ve katilu savaşın fi sebilillahi Allah yolunda ellezine o kimselerle ki yukatilunekum sizinle savaşıyorlar. Ve la ta'tedu haddi aşmayın. İnnallaha muhakkak ki Allah la yuhibbul mu'tedin haddi aşanları sevmez. Ve qatilu fi sebilillahi'llezine yuqatilunekum ve la ta'tedu. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedin. 190. Size karşı savaş açanlara siz de Allah yolunda savaş açın. Sakın aşırı gitmeyin. Çünkü aşırı gidenleri Allah sevmez. Sadakallahul azim.